Ben, ben açamam. Tek tek yolla diyeceğim. Tek tek yol. Tamam, açık yolla ama. Açık yolla. Tamam, Gonca Hanım'a da göndereceğim mi? Tamam, ona da gönder ki o sizden öpecek çünkü ben tabletten açamayabilirim.
Abi ne yaptın? Sen askerde çok dayak yiyorsun. Niye dayak yiyorsun? Abi elini bana yaptı. Yok, Gavat, ekmek parası kazanmak kolay mı?
Tamam. Sen
He?
mailler gidince bana söyle, ben ona söyleyeyim.
Süngeri bile iş. Kayıttasınız ha. Akşam haberlerdesin Keko. Ver la ver kargosunu, ver oğlum be ya. Ver.
Arkadan başlayan da olmasın ya, görünmeyen yerinden.
Bırakacağım bu mesleği.
Ya da görünen de olsun.
Ateş çekten uğraşmayacağım bundan sonra.
Şöyle bir çek.
Şu açık yerlere mi?
No.
Dur bakalım bir. Silikonun bir tanesini daha açayım bir.
Ben, ben açamam. Tek tek yolla diyeceğim. Tek tek yol. Tamam, açık yolla ama. Açık yolla. Tamam, Gonca Hanım'a da göndereceğim mi? Tamam, ona da gönder ki o sizden öpecek çünkü ben tabletten açamayabilirim.
Abi ne yaptın? Sen askerde çok dayak yiyorsun. Niye dayak yiyorsun? Abi elini bana yaptı. Yok,
Tamam.
Gavat, ekmek parası kazanmak kolay mı?
Sen
He?
mailler gidince bana söyle, ben ona söyleyeyim.
Süngeri bile iş. Kayıttasınız ha. Akşam haberlerdesin Keko. Ver la ver kargosunu, ver oğlum be ya. Ver.
Arkadan başlayan da olmasın ya, görünmeyen yerinden.
Bırakacağım bu mesleği.
Ya da görünen de olsun.